Bak bu gelenek bize onlarca yıldan beri olan bir gelenek. Belki Osmanlı'dan beri var. Ben 72 yaşındayım. Doğduğumda vardı. Bu yaşa geldik. Halen devam ediyor. Yalnız dağıtılan mamullerde birazdan değişiklik, daha güzelleşme oldu. Önceden, biraz önce de dediğim gibi evde yapılan lokmalar, çörek dediğimiz kaba çörekler mesela dağıtılırdı. Kaba peynir şekerleri dağıtılırdı. Şimdi daha güzelleşti. Bütün dağıtılan ürünler ambalajlı ürünlere döndü. Çok daha, çok daha güzel oldu kardeşim.
Peki gelecek nesillere aktarılması noktasında bir çalışma yapıyor musunuz mu köylü olarak?
Bir çalışma yapmıyoruz. Şu anda çalışma yapmıyoruz ama gerek de yok yani. Aynı güzellikte devam ediyor.
Gençlere söylemek istediğin bir şey var mı buradan?
Çocuk yapmaları. Çocuk yapmaları. Bir çocukla kalmasınlar, çocuk yap.
Peki. İsim nedir amca?
İnsandan zarar gelmez.
İsim nedir amca?
Ali Göçmen.
Peki. Teşekkür ettik Ali amca. Neler yapacaksın bugün burada? Hira, neler yapacaksın bugün?
Şeker toplayacağız desene.
Evet. Adın ne senin?
Nisa.
Nisa, ne yapıyorsunuz bugün?
Bugün şeker topluyoruz.
Defne, adın ne?
Defne Özkan.
Neler yapacaksın Defne bugün?
Şeker harçlık alacağız. Çocuklar mutlu olacak. Çocuklar mutlu olacak, neşelenecek, harçlıkları olacak. Şekerleri olacak, şeker toplayacaklar. Ve yaşlarım ve dedelerim Bayramını kutlayacaklar.
Peki. Teşekkür ediyoruz sana.
Geçkeni Köyü Muhtarı Naci Paşa.
Efendim neler söyleyeceksiniz?
Valla ne söyleyebiliriz? Yıllardan beri süren geleneğimizi bizler de devam ettirmeye çalışıyoruz.
Neler yapıyorsunuz efendim mesela?
Şimdi neler yapıyoruz? Ya çocuklarımız işte şeker topluyorlar, eve geziyorlar. Konu komşu şekerdir, börektir, lokmadır, öyle şeyler veriyorlar.
Peki bu geleneği devam ettirmek için ne yapıyorsunuz muhtarım?
Ya elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Bu geleneği de devam ettirmeye çalışacağız yani. Yani komşu köylerden gelen misafirlerimiz var, çocuklarımız var. Yani onlara da hoş geldin diyorum yani.
Peki. Teşekkürler Sayın Muhtarım.
Ayrılmayın bak.
Sizi tanıyabilir miyiz öncelikle?
Ben Gülten Özben.
Gülten teyze, kaç yıllık bir gelenek bu?
100 yıllık hemen hemen. Yani doğduk doğal dedelerden kalma bir şeymiş.
Neler yapıyorsunuz mesela?
Böyle işte çörek, başka bir şey yaptığımız yok. Bunlar geziyorlar. Şimdi duamız var. Kahve önünde. Öyle.
İlk ne zaman hatırlıyorsunuz kendinizi şeker toplarken bu köyde?
Bizde hiç yok. Ha ben mi? 43 sene oldu. Geleli gelin burayı. 43 yıldan beri çocuklarla görüşüyoruz.
Kardeşinle öyle sıraya sokmamazlık yapmıyorsun. Girsin.
Ne diyeceğim? Ben de koşuyorum. Ne güzel, ne güzel, hoş geldin. Kadama da bana da. Bay bay. İyi bayramlar. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Buradan da al. Gel. Allah. Tamam. At şimdi.
Merhaba. Adın ne senin?
İsmim Mila.
Milan, neler yaptın bugün? Bir anlatır mısın bize?
Şeker topladım. Hatta böyle arkadaşlarımla beraber geldik köye şeker toplamaya.
Büyüseydin ne yapayım şimdi yani?
Bu kadar yani.
Ne yapacaksın bu kadar şekeri?
Yiyeceğim. Bilmiyorum. <laughs> Yiyeceğim galiba.
Gösterir misin bize şekerlerini?
Yiyemem. Hepsini yiyemem ama belki.
Kaç kardeşin var?
Bir kardeşim var.
Onunla paylaşacak mısın?
Evet.
Onun da var.
Arya, seni tanıyabilir miyiz? İsmin nedir?
İsmim Arya. 11 yaşındayım. Daha doğrusu 12 sayılıyorum. Daha girmedim, az kaldı. Mila da kardeşim oluyor.
Neler yaptınız bu bayram öncesi?
Bayram öncesi köye gelmeyi planladık. Daha da sonra da işte şimdi de şeker falan topluyoruz. Şeker toplamamız bitince de eve gidip yiyeceğiz. Bu kadar.
Peki bu köydeki geleneği beğendiniz mi?
Evet. Geliyoruz zaten birkaç bayramdır.
Nereden geldiniz?
Biz merkezden geliyoruz, Edirne'den.
Tamam. Soyadın ne Mila?
Özşener.